Vücudunuz gerçekten size mi ait? Kulağa ne kadar basit bir soru gibi geliyor, değil mi? Ama bir hastane yatağında olduğunuzu, bir doktorun vereceği kararla hayatınızın tamamen değişebileceği bir anı düşünün. İşte o zaman bu sorunun cevabı her şeyden daha önemli bir hale geliyor. Peki o son kararı kim verir? Siz mi? Yoksa sizi kurtarmaya yemin etmiş olan tıp mı? Bu sadece bir hukuk meselesi değil, aynı zamanda kendi irademizin sınırlarını sorguladığımız derin bir yolculuk. Şöyle bir an hayal edin. Bilinciniz kapalı, acil bir durum var ve bir cerrah hayatınızı kurtarmak için hazır ama size soramıyor çünkü duyamıyorsunuz. İşte o anda bedeniniz üzerindeki kontrol kimde? Bu soru aslında kendi varlığımız üzerindeki en temel hakkımızı, yani kaderimizi tayin etme hakkımızı sorguluyor. Çünkü bu cevap o kadar basit değil. Tam o noktada iki devasa değer birbiriyle çarpışıyor. Bir yanda yaşama hakkı, diğer yanda seçme özgürlüğü. Peki tıp ve hukuk bu inanılmaz hassas dengeyi nasıl kuruyor? Gelin bu karmaşık ama bir o kadar da hayati denklemin içine birlikte girelim. Doktorun izin belgesi. Yani bir doktorun size dokunabilmesi için elindeki diploması tek başına yeterli değil. Aynı zamanda hukukun da görünmez bir onayına ihtiyacı var. Peki, hukuk bu onayı hangi şartlarda veriyor ve daha önemlisi ne zaman geri çekiyor? Hukuk, bir tıbbi müdahaleyi yasal kılmak için aslında üç temel şeye bakar. Yetki, özen ve rıza. Yani doktor yetkili olmalı, evet, işini özenle yapmalı, tabii ki. Ama biliyor musunuz, bu ilk ikisi tam olsa bile üçüncüsü olmadan bütün yapı yıkılır. Sizin rızanız. İşte o rıza her şeyi bir arada tutan kilit taşı gibi bir şey. Hukukun bu konudaki duruşu inanılmaz net. Diğer bütün koşullar mükemmel bir şekilde sağlansa bile sizin izniniz olmadan bedeninize yapılan her dokunuş hukukun gözünde bir ihlaldir. Nokta. Sizin o evetiniz, doktorun eylemini tıbbi bir görevden yasal bir eyleme dönüştüren tek anahtar. Peki bu rızanın gücü ne kadar ileri gidebilir? İrademizin sınırlarını hukuk nerede çiziyor? Çünkü bazen o küçücük bir evet ya da hayır, kelimenin tam anlamıyla yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgiyi belirliyor. Hukuk, bir rızanın geçerli sayılması için aydınlatılmış olması gerektiğini söylüyor. Bu öyle alelade bir imza atmaktan çok daha fazlası. Bu sizin bedeninize ne yapılacağını, tüm risklerini, faydalarını ve başka seçenekler olup olmadığını tam olarak anlama hakkınız demek. Çünkü neye evet dediğinizi bilmeden verdiğiniz bir onay, hukuken aslında yok hükmünde. Evet deme hakkı kadar, hatta belki ondan çok daha temel bir hak daha var. Hayır diyebilme hakkı. Peki sizin iradeniz, bilimin sizi kurtarma çabasından daha üstün olabilir mi? Cevap, evet. Ve sandığınızdan çok daha keskin bir evet.
İşte geldik en can alıcı noktaya. Vücut sizin, karar sizin. Son söz her zaman size ait. Bir doktor bir tedavinin hayatınızı yüzde yüz kurtaracağından emin olsa bile siz hayır dediğiniz anda durmak zorundadır. Bu kadar net. Bu, hukukun sizin kişisel özerkliğinize, yani kendi hayatınızın kaptanı olma hakkınıza duyduğu o derin saygının en açık ifadesi. Madem bedenimiz üzerinde bu kadar çok söz sahibiyiz, o zaman her kararı verebilir miyiz? Hukukun bu mutlak güce bir dakika dediği bir yer var mı? Yani evet demenizin bile yasak olduğu bir durum olabilir mi? İşte hukukun çizdiği en keskin çizgi tam da burası. Yasa size diyor ki hayatını kurtaracak bir tedaviyi reddedebilirsin. Bu senin seçimin. Ama bir başkasından aktif olarak hayatına son vermesini isteyemezsin. Yani ötenaziye izin vermez. Neden? Çünkü hukuk için yaşam hakkı ne devredilebilen ne de vazgeçilebilen en temel haktır. Bu ayrım hayati derecede önemli. Bakın, Türk hukukuna göre ötenazi bir tedavi yöntemi falan değil, düpedüz kasten insan öldürme suçu. Yani hasta yalvarsa da, yazılı izin verse de durumu hiçbir şey değiştirmez. Bir doktorun veya herhangi birinin yaşamı sonlandıran aktif bir eylemde bulunması hukukun gözünde cinayetten farksızdır. Rıza burada asla bir savunma olamaz. Rızanın gerekli olmadığı haller, yani kuralı bozan o istisnalar. Peki bu rıza kuralı bu kadar katıysa hiç mi esnemiyor? Elbette esniyor. Hukuk, hayatın bazı olağanüstü anlar için istisnalar tanıyor. Şimdi gelin kuralın bozulduğu o nadir anlara bir bakalım. Hukuk buna varsayılan rıza diyor. Mantığı da aslında çok basit. O kritik anda bilinciniz yerinde olsaydı hayatınızı kurtaracak bir müdahaleye zaten tereddütsüz evet diyeceğiniz kabul edilir. Bu, hayatı korumak için hukukun yaptığı mantıklı bir çıkarım. Bu üç durum çok net. Birincisi, acil durumlar. Mesela trafik kazası geçirdiniz, bilinciniz kapalı, elbette size sorulmaz. İkincisi, kamu sağlığını korumak. Örneğin, büyük bir salgın sırasında zorunlu aşılar gibi. Üçüncüsü ise, kendini savunamayacak bir çocuğun hayatını korumak için ailesi hayati bir tedaviyi reddettiğinde. Her üç durumda da bireysel özgürlük bir adım geri çekiliyor ve daha büyük bir yarar öne çıkıyor. Peki son sözü kim söyler? Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza gerçekten karmaşık bir tablo çıkıyor. Bir yanda tıbbın o hayat kurtarma yemini, diğer yanda bireyin kendi bedeni üzerindeki tartışılmaz egemenliği. Bu iki dev güç karşı karşıya geldiğinde son sözü kim söyler? Aslında bütün mesele şu, tıbbın amacı hayat kurtarmak. Hukukun rolü ise o hayatın kendi kararlarını verebilme hakkını, yani özerkliğini korumak. Tıp içgüdüsel olarak yaşatmalıyım der. Hukuksa temel ilke olarak saygı duymalıyım der. İşte bütün bu tartışma, bu iki ilke arasındaki o zorlu dengeyi bulma çabasından ibaret.
Peki ya siz? O nihai kararı veremeyecek bir durumda olsanız, sizin adınıza kimin konuşmasını isterdiniz? Sizi kurtarmaya yeminli bilimin mi? Sizi seven ailenizin mi? Yoksa belki de haftalar önce her şey yolundayken bir kağıda döktüğünüz kendi net iradenizin mi? Sizin için son söz kimde olmalı?